Yeni yatırımlarıyla yerini sağlamlaştıran internetin en çok tercih edilen arama motoru Google bu kez kullanıcılara sanal tur imkanı sunmaya hazırlanıyor. Google Earth ile bundan böyle şehir ve sokaklarda tur atmak, insanların yüzlerini ve plakaları görmek mümkün olacak. Şimdilik sadece bazı Amerikan şehirleri için geçerli olan hizmetin beş on yıl içinde tüm dünyaya yayılması planlanıyor.
Google, internetten sunduğu harita hizmetini yeni bir boyuta taşıdı. Google Earth programı sayesinde internetten tüm dünya şehirlerinin haritalarına ulaşabilen kullanıcılar artık istedikleri yerde sanal tur yapabilecek. İnsanların yüzlerini, plakaları ve hatta binaların tüm ayrıntılarını görmenin mümkün olduğu hizmet şu anda sadece birkaç Amerikan şehri için geçerli. Gelecek yıl hizmete on Avrupa ülkesi ve Avustralya'da dahil edilecek. beş on yıl içinde ise kullanıcılar tüm dünyayı sokak sokak gezebilecek. Üstelik bu görüntüler canlı olarak izlenebilecek. Google, mobil cihazların internete bağlı olmadan da kullanılmasına olanak sağlayacak bir hizmeti de devreye sokmaya hazırlanıyor. Bu sayede artık uçak, tren ve benzeri yerlerde dizüstü bilgisayar ve cep telefonları kullanılabilecek. Kullanıcılar internete bağlanmadan da elektronik postalarını ve haberleri de okuyabilecekler.